Bu videoda size koşullu biçimlendirmenin altındaki hücre vurgulama kurallarından bahsedeceğim. Bakın giriş sekmesinin altında koşullu biçimlendirmenin içerisinde hücre vurgulama kurallarının içinde büyüktür, küçüktür, arasında, eşittir, içerdiği metin, tarih ve yinelenen değerler diye verilerimiz var. Bunlarla birlikte biz verilerimizi koşullu olarak biçimlendirebiliyoruz. Peki bu koşullu biçimlendirme ile biz verilerimize neler yapabiliyoruz? Gelin birlikte örneğini yapalım. Bakın üretim adedi verilerimizi seçtiğimizi varsayalım. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Hücre vurgulama kuralları. Bunların hepsini tek tek örneğini yapacağım. Büyüktürle başlayalım. Büyüktürü seçiyorum. Örneğin şundan büyük olan hücreleri biçimlendir. 875 diyorum. Bakın burada opsiyonel olarak koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu, koyu sarı metinle sarı dolgu, koyu yeşil metinle yeşil dolgu, açık kırmızı dolgu, kırmızı metin, kırmızı kenarlık ve özel biçim diye bir seçeneğimiz var. Ben buradan gelip örneğin açık kırmızı dolguyu seçip tamama basarsam 875'ten büyük olan veriler için benim buradaki sayılarımı, hücrelerimin içerisindeki verileri bakın gördüğünüz gibi kırmızıya boyadı. Gelip buraya 876 yazarsam eğer, bakın gördüğünüz gibi ilgili hücrem de kırmızıya boyanmış oldu. Buraya gelip 900 yazarsam, yani 875'ten büyük bir şey yazarsam gördüğünüz gibi hücrem kırmızıya boyanmış oldu. Buraya gelip 850 yazarsam ortadan kalkmış oldu. Yani buradaki koşullu biçimlendirmem doğru bir şekilde çalışıyor. Tekrar seçiyorum. Bakın uygulamış olduğum koşullu biçimlendirme kurallarımı da seçili hücrelerden kuralları temizle diyerek silebiliyorum. Aynı şekilde koşullu biçimlendirmeye gelip hücre vurgulama kurallarından büyüktürü seçip bakın bu sefer 870'ten büyük olanları seçelim ve buradan gelip en alttaki özel biçim seçeneğini seçelim. Bakın bize hücreleri biçimlendir iletişim kutusu açıldı. Sayı kısmına geliyorum. Buradaki verileri sayı biçiminde olacak şekilde biçimlendiriyorum. İstersem para birimi olarak da biçimlendirebilirim. İlgili seçmiş olduğum kurala göre para birimi olarak seçelim. Yazı tipini kalın ve italik yapabilirim. Bakın üstü çizili yapabilirim eğer istersem. Şu anda yapmayacağım. Kenarlığa geliyorum. Etrafına istediğim bir kenarlık şeklini çizebilirim. Örneğin sağ taraflarına ve alt kısımlarına kenarlık uygulayalım. Ve bakın kenarlığın rengini de buradan seçebiliyorum. Örneğin koyu mavi seçelim. Dolgu kısmına geliyorum. Dolgudan da istediğim bir rengi seçebilirim. Yani kırmızı olmasın, ben bu rengi uygulamak istiyorum hücre içerisine deyip bu rengi seçebilirim. Sonrasında gelip buraya desen renginden Bakın desen rengi bile ayarlayabiliyorum. Desen stili, bakın arka tarafına görmüş olduğunuz bu deseni uygulayabilirim. Burada ihtiyaç tamamen size kalmış. Ben size yapabileceklerinizin tamamını gösteriyorum. Sizler kendi verilerinize bunları istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Bakın bu şekilde açık renkli olacak bir desen stili seçtim. Tamam dedim ve tekrar tamama bastığımda gördüğünüz gibi benim seçmiş olduğum stilde hücreleri biçimlendirdi. Gelip buraya örneğin ya da şuraya 875 yazarsam gördüğünüz gibi ilgili hücre değişti. 850 yazarsam buradan da girmiş olduğum şekilde düzenlendi. Tekrar verilerimi seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları temizle diyerek seçili hücrelerden kuralları temizliyorum. Aynı şeyleri küçüktür seçeneği için de yapabilirim. Örneğin 880'den küçük olan ya da 875'ten küçük olan veriler için gelip buradan özel biçim diyerek sayı biçiminde yazı tipimi kalın olacak şekilde, kenarlığım olmayacak şekilde ve dolgumu da açık renk olacak şekilde ayarlayabilirim. Bakın gördüğünüz gibi 875'ten küçük olan veriler için sayı biçiminde ve diğer şekilde gerçekleştirdi. Bakın şunu 876 yapıyorum, olmuyor. 880 yapıyorum. Gördüğünüz gibi 875'ten büyük olduğu için olmuyor. Fakat gelip buraya 840 yaparsam gördüğünüz gibi benim biçimlendirmeme göre biçimlenmiş oldu. Tekrar seçiyorum verilerimi. Koşullu biçimlendirme. Kuralları temizle diyerek seçili hücrelerden kuralları temizliyorum. Hücre vurgulama kuralları arasındayı seçebiliyorum. Bakın 850 ile buraya da 876 diyelim. 876 arasındaki verileri koyu sarı metinle sarı dolgu olacak şekilde ayarlayabilirim. Bakın buraya gelip 860 yazarsam eğer gördüğünüz gibi ilgili şekli biçimlendirmiş oldum. Seçiyorum verilerimi. Tekrar kuralları temizle diyorum. Seçili hücrelerden kuralları temizledim. Koşullu biçimlendirmeye geldim. Hücre vurgulama kuralları bu sefer eşittir diyorum. Örneğin 880'e eşit olan verilerimi, bakın bir tane var, açık kırmızı dolguyla doldurabiliyorum. Buraya gelip bunu da 880 yaparsam gördüğünüz gibi ilgili hücrelerimi istediğim şekilde biçimlendirebilirim. Koşullu biçimlendirmeye geldim. Tekrar temizledim. Koşullu biçimlendirme, hücre vurgulama kuralları. Bu sefer içerdiği metin diyeceğim ama burada sayı olduğu için içerdiği metni kabul etmeyecek.
Evet, verilerimi seçiyorum. Bakın içerisinde metin olan hücrelerimi seçiyorum bu sefer. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Hücre vurgulama kurallarından içerdiği metini açıyorum. Bakın iki farklı metnim var. Biri sevk edildi, biri kargo bekliyor. Ben buraya içerisinde sevk geçen verilerimi bakın yeşille olacak şekilde seçebiliyorum. Bakın koşulu biçimlendirdim. Şimdi gelip buraya kargo bekliyor yazdığımda gördüğünüz gibi ilgili hücrenin biçimi değişmiş oldu. Ya da buradaki kargo bekliyora gelip sevk edildi yazarsam eğer yine aynı şekilde hücremin stili değişti. Verilerimi seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları temizle diyerek seçili hücrelerden kuralları temizledim. Şimdi bakıyoruz. Tarih. Bakın tarih içeren verilerimi seçtim. Koşullu biçimlendirmeye geldim. Tekrar buradan tarihi seçtim. Ve bakın şu tarih içeren hücreleri biçimlendir. Dün, bugün, yarın, geçen 7 hafta, geçen hafta, bu hafta, sonraki hafta, geçen ay, bu ay, gelecek ay. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde biçimlendirebilirsiniz. Gelecek ay diyor. Gelecek ayı seçip buradan istediğim bir dolgu biçimiyle bu ilgili verimi, ilgili hücremi biçimlendirebiliyorum. Burada bizim gelecek ay tarihimiz bulunmadığı için şu anda herhangi bir işlem yapmayacak. Fakat siz verilerinizde bu şekilde tarih filtresine göre de biçimlendirebilirsiniz verilerinizi. Yinelenen değerler diyor. Bakın buradaki verilerimi seçtim. Koşulu biçimlendirme, hücre vurgulama kuralları, yinelenen değerlere bakın ne yapayım diyor. Bunların içerisindekilerin hepsi yineleniyor. Bir tek Erzurum haricinde. Diyorum ki kırmızı metinle işaretle yinelenen verileri diyorum. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Örneğin buraya Bursa yazarsam, Bursa yok diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi hücrem koşullu olarak biçimlendirilmiş oldu. Koşullu biçimlendirmenin hücre vurgulama kurallarını sizler de kendi verilerinizde kullanabilirsiniz. Oldukça işe yarayan ve Excel'de çok sık kullanılan bir özelliktir. Bunu öğrenmenizi tavsiye ediyorum.